16 Aralık 2025 Müge Anlı Podcast kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten de Türkiye'nin en rahatsız edici ve çözülememiş dosyalarından birini inceliyoruz. 4 yaşındaki Emine'nin 20 yılı aşkın süredir devam eden kayıp hikayesi.
Evet ve elimizdeki kaynaklarda birbiriyle taban tabana zıt üç farklı anlatı var.
Aynen öyle. Bir yanda anne Raziye, diğer yanda üvey baba Ercan ve en şok edicisi Ercan'ın kendi öz kızlarının ifadeleri.
Bizim de buradaki görevimiz bu karmaşık, bu trajik anlatı ağını çözmek. Yani bir yanda vahşi bir cinayeti anlatan çocuk tanıklar var.
Diğer yanda her şeyi inkar eden bir üvey baba.
Ve tabii hikayesi soru işaretleriyle dolu bir anne. İşte bu üç bakış açısını mercek altına alacağız.
O zaman bence en sarsıcı yerden, en güçlü iddiadan başlayalım.
Hı hı.
Üvey baba Ercan Yılmaz'ın olay sırasında sadece 7 yaşında olan ortanca kızının anlattıkları. Bu ifade tüm dosyanın adeta kilit taşı gibi.
Kesinlikle. Psikolojik olarak baktığımızda bir çocuğun kendi babasına karşı bu kadar detaylı, bu kadar korkunç bir ifade vermesi, bu çok ciddi bir sinyal.
Yani hayal ürünü olamayacak kadar, değil mi?
Ya hayal ürünü değil ya da çok ustaca manipüle edilmiş bir ezber ama ifadenin detaylarına baktığımızda hangisi daha olası o ortaya çıkıyor.
Ve detaylar gerçekten de kan dondurucu. Kızın iddiasına göre babası Ercan, 4 yaşındaki Emine'yi evin içinde kendi gözlerinin önünde döverek öldürüyor.
Evet.
Ama vahşet burada bitmiyor. Anlatımına göre babası daha sonra çocuğun cansız bedenini evdeki marangoz atölyesine götürüyor ve orada parçalara ayırıyor.
Hı hı.
Beni en çok sarsan detaylardan biri bu atölye meselesi.
Çok spesifik bir yer çünkü.
Çok spesifik. Yani bir çocuk babam onu bir yere sakladı diyebilir ama marangoz atölyesinde talaşların arasına demek. Bu çok somut.
Tam olarak bu. Profilleme uzmanları buna imza detay der. Hikayeye dramatiklik katmayan ama ürkütücü derecede gerçekçi pratik bir ayrıntı. Talaşla karıştırdı ifadesi. Bu, delilleri yok etmeye yönelik soğukkanlı bir eylemi, o ortama özgü bir detayı gösteriyor.
Yani bir çocuğun uyduracağı bir şey değil bu.
Çok zor. Çünkü hikaye uyduran biri büyük olaylara odaklanır, bu tür kirli, pratik detayları genelde atlar.
Ve bu kirli detaylar devam ediyor. Kız diyor ki babası bu parçaları talaşla karıştırdıktan sonra bir valize dolduruyor.
Evet.
Sonra da o zaman 7 ve 11 yaşında olan iki öz kızını, yani kendisi ve ablasını, bu valizi en yakındaki çöp konteynerine atmaları için zorluyor.
Üstelik bir tehditle.
Aynen. Eğer bunu yapmazsanız aynısını size de yaparım.
Bu tehdit Olayın psikolojik boyutunu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Yani bu sadece çocukları bir eyleme zorlamak değil.
Değil, evet.
Bu, onları suçun bir parçası yaparak sessizliklerini garanti altına almak demek. Faillerin tanıkları susturmak için kullandığı en acımasız yöntemlerinden biridir bu.
Yani onlara tanıklıktan suç ortaklığına.
Suç ortaklığına terfi ettiriyor, aynen öyle. Bu travma, çocukların neden yıllarca sustuğunu ve olayı neden bu kadar net hatırladıklarını da açıklıyor aslında.
Çünkü bu sadece gördükleri bir şey değil.
Tabii ki. Aynı zamanda yapmak zorunda bırakıldıkları bir şey. Hafızalarına bir yara izi gibi kazınmış.
Peki, bu inanılmaz detaylı ve psikolojik olarak tutarlı görünen ifadenin tam karşısında kim var? Suçlamaların merkezindeki üvey baba Ercan Yılmaz.
Evet, Ercan'ın savunması ise tam bir klasik.
Ne diyor peki?
Bir inkar ve saptırma stratejisi. Suçlamaların içeriğiyle yüzleşmiyor, onun yerine kaynağı yani anneyi itibarsızlaştırmaya çalışıyor.
Yani bu bir senaryo diyor.
Aynen. Bunlar Raziye'nin uydurduğu bir senaryo diyor. Bu somut delil sunmak yerine suyu bulandırma taktiğidir aslında.
Kaynaklarda görüşme sırasındaki tavrının da pek tutarlı olmadığı, hatta zaman zaman alkolün etkisinde olduğu izlenimi verdiği belirtiliyor.
Hı hı.
Ve kendini savunurken kurduğu bir cümle var ki, yani durumun vahametiyle tamamen kopuk, ben karıncayla dost geçinen bir insanım.
Evet, bu cümle çok önemli.
Bu kadar vahşi iddialar karşısında bu ne demek?
Bu aslında bilinçli bir psikolojik manevra olabilir. Amaç şu, kendi karakterine dair o kadar absürt, o kadar gerçek dışı bir tablo çiziyor ki, kendisine yöneltilen o korkunç suçlamaların da aynı derecede absürt ve inanılmaz görünmesini sağlamaya çalışıyor.
Anladım.
Karıncayı bile incitmeyen ben nasıl bir çocuğu öldürürüm mantığı.
Bir algı yönetimi yani.
Kesinlikle bir algı yönetimi, bir savunma değil. Kendi hikayesi ise bomboş. Ne diyor? Raziye çocuğu alıp evi terk etti. Bu kadar.
Ne bir tarih, ne bir detay, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Kızının anlattığı o korkunç olaylar zincirinin karşısında bu anlatı bir hiçlik gibi duruyor adeta.
Ercan'ın savunması kızınınki karşısında gerçekten de dökülüyor. Ama bu durum bizi dosyadaki en büyük kara deliğe getiriyor, en karmaşık figüre.
Anne Raziye.
Anne Raziye. Eğer Ercan yalancı ve katilse, anne Raziye bu denklemin neresinde duruyor? Belki de en rahatsız edici olan onun hikayesi.
Raziye gerçekten de tam bir muamma. Bir yandan Ercan'dan şiddet gördüğüne dair imalar var. Bu onu kurban konumuna koyuyor.
Evet.
Ama diğer yandan bir anneden beklenecek en temel davranışları göstermemesi onu bir anda şüpheliler listesinin en üstüne taşıyor.
Sadece bir kurban mı, yoksa bir suç ortağı mı?
Bütün dosyanın kilit sorusu bu.
Kendi iddiası ne peki? Şunu söylüyor.
Olay gecesi eve geldiğimde Ercan bana çocuğu anneme verdim dedi.
Hı hı.
Şimdi bir an için bu açıklamayı doğru kabul edelim. Buradan sonrası tamamen kopuyor.
Mantık silsilesi kopuyor, evet.
Bir anne çocuğunun eşinin annesine verildiğini duyar ve 20 yıl boyunca tek bir somut adım atmaz mı?
Akıl alır gibi değil.
Neden polise gidip de eski eşim çocuğumu annesine verdiğini söylüyor, lütfen o adresi bulun, çocuğumu bana getirin dememiş? Bu en basit, en doğal talep.
İşte bu. Hikayedeki en büyük mantık boşluğu. Bir anne çocuğunun güvende olduğunu düşünse bile onu görme, sesini duyma içgüdüsünü bastıramaz. 20 yıl.
20 yıl.
20 yıllık bir sessizlik, korktum, imkanım yoktu gibi bahanelerle açıklanamayacak kadar uzun ve anormal bir süre.
Ve daha da ötesi var. Bir çocuğunun akıbeti meçhulken bir annenin hayatına devam edip yeniden evlenmesi, başka çocuklar dünyaya getirmesi.
Dışarıdan bakan bir göz için anlaşılması gerçekten imkansız bir durum.
Ve olay gecesi. İşin en kritik noktası bu. Burada iki farklı versiyon çarpışıyor.
Evet.
Ercan'ın kızı diyor ki, annem Raziye o gece evdeydi, birlikte alkol aldılar, sonra babam annemi son bir iş bahanesiyle evden yolladı.
Ve cinayet tam da o boşlukta işlendi.
Aynen. Raziye ise bambaşka bir şey anlatıyor. Ercan bana vurdu, bayıldım, uyandığımda her şey olup bitmişti diyor.
İşte bu iki senaryo arasındaki fark, Raziye'nin olaydaki rolünü tamamen değiştiriyor.
Nasıl yani?
Eğer kızı doğru söylüyorsa Raziye'nin evden uzaklaştırılması planlı bir eylemin parçası. Yani Raziye bilerek ya da bilmeyerek olay mahallinden temizlenmiş oluyor. Ama kendi anlattığı bayıldım senaryosu onu tamamen masum bir kurban konumuna sokuyor. Ben orada değildim, bilincim kapalıydı diyor. Biri onu olayın parçası yaparken diğeri tamamen dışına çıkarıyor.
Bu çelişki Raziye'nin anlatımının güvenirliğini temelden sarsıyor o zaman.
Hem ve nasıl?
Tamam, şimdi tüm bu parçaları birleştirmeye çalışalım. Elimizde ne var? 1. Sarsıcı detaylarla dolu, psikolojik olarak tutarlı bir çocuk tanıklığı.
Evet.
2. Zayıf, kendini aklamaya yönelik ve çelişkili bir üvey baba savunması.
Hı hı.
Ve 3. Akıl almaz bir sessizlik ve mantık boşluklarıyla dolu bir anne anlatısı. Bu üçünü bir araya getirdiğimizde nasıl bir resim çıkıyor ortaya?
İşte bu noktada hikayeleri adli ve mantıksal bir süzgeçten geçirmemiz gerekiyor. Ve buradaki en önemli somut engel olay yerinin temizlenmesi meselesi.
Evet, bu çok önemli.
Kızın anlattığı gibi kanlı, vahşi bir cinayet işlendiyse geride muazzam miktarda fiziksel delil kalması gerekirdi.
Tabii ki.
Bu delillerin 7 ve 11 yaşlarındaki iki çocuk tarafından hiçbir iz bırakmayacak şekilde bir yetişkin yardımı olmadan tamamen temizlenmesi. Bu forensik olarak imkansız.
Yani sadece etrafı silip süpürmekten bahsetmiyoruz, değil mi?
Kesinlikle bahsetmiyoruz. Bu tür bir olay yeri temizliği sadece görünen kanı silmek demek değildir. Yüzeylere, yer döşemelerinin arasına, duvarlara sızan biyolojik materyallerin.
Mikroskobik izlerin.
Aynen. Mikroskobik kan sıçrama desenlerinin, kimyasal izlerin yok edilmesi gerekir. Bu özel kimyasallar bilgi ve yoğun bir çaba gerektirir. Çocukların bunu o panik ve travma halindeyken kusursuzca yapabilmesi düşünülemez.
Bu gerçek bizi tek bir sonuca götürüyor o zaman.
Evet. Eğer kızın anlattıkları doğruysa ve ev temizlendiyse bu temizliğe mutlaka bir yetişkin yardım etmiştir.
Ve o evdeki diğer yetişkin de anne Raziye.
Maalesef.
Bu durum onun olaydaki rolünü tekrar ve çok daha ciddi bir şekilde sorgulamamıza neden oluyor. O gece gerçekten baygın mıydı?
Yoksa?
Yoksa kızının anlattığı gibi evden gönderilip geri döndüğünde o korkunç manzarayla karşılaşıp belki tehdit altında, belki başka bir sebeple delillerin yok edilmesine yardım mı etti?
Aynen öyle. Raziye'nin 20 yıllık sessizliği belki de sadece korkudan değil, belki de gizlenmesi gereken bir gerçekten, bir suç ortaklığından kaynaklanıyor olabilir.
Bu tabii ki bir spekülasyon.
Elbette bir spekülasyon. Ama mevcut veriler içinde en mantıklı açıklamalardan biri olarak öne çıkıyor. Çocukların tanıklığı, babanın inkarı ve annenin sessizliği. Bunlar birleştiğinde ortaya çıkan resim şu. Merkezinde bir çocuğun kurban edildiği, bir erkeğin fail olduğu ve bir kadının ya çaresiz bir tanık ya da zorunlu bir suç ortağı olduğu bir aile trajedisi.
Sonuç olarak Emine'nin hikayesi bir çocuğun son derece net ve korkunç tanıklığına rağmen olayın merkezindeki yetişkinlerin yalanları, çelişkileri ve geçen 20 uzun yılın yarattığı sis perdesi yüzünden aydınlatılamamış bir trajedi olarak karşımızda duruyor.
Ve adaletin sağlanması neredeyse imkansız hale gelmiş.
Maalesef.
Bu dosya bize sadece 4 yaşındaki bir çocuğun kaybını değil, aynı zamanda onu koruması gereken tüm aile yapısının nasıl topyekün çöktüğünü gösteriyor.
Tam bir çöküş.
Şiddet uygulayan bir üvey baba, çocuğunu koruyamayan ya da korumayan bir anne ve bu dehşetin ortasında kalarak hayatlarının en büyük travmasını yaşayan, hatta bir suça alet edilen diğer çocuklar. Zincirleme bir yıkım bu.
Bu analizi bitirirken size üzerinde düşünmeniz için bir soru bırakalım.
Bir çocuğu korumakla yükümlü olan yetişkinler, gerçeği anlatmak yerine kaosu ve yalanı seçtiğinde adalet arayışı nereden başlamalı?
Ve daha da önemlisi, hafıza adaletin tek tanığı olduğunda o hafızanın yükünü taşımak kime düşer?
Müge Anlı Podcast kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Ayrıca siz de bu konu hakkında düşüncelerinizi yorum yazarak bizimle paylaşabilirsiniz.